Oriflame'de internetten nasıl sipariş verilir? www.oriflame.com.tr adresinden Oriflame Türkiye resmi web sitesini açtıktan sonra sağ üstteki giriş yazısına tıklayarak danışman girişi yapabileceğimiz sayfaya ulaşıyoruz. Bu sayfada danışman kodumuzu ve şifremizi yazarak sisteme giriş yapıyoruz. Şifrenizi bilmiyorsanız aşağıdaki şifrenizi unuttuysanız yazısına tıklayıp danışman kodunuzu yazıp gönder tuşuna bastığınızda şifreniz mail adresinize gelecektir. Danışman sayfamız açıldıktan sonra ekranın üstündeki hızlı sipariş yazısına tıklayarak sipariş etmek istediğimiz ürünlerin kodlarını girebileceğimiz hızlı sipariş formuna ulaşıyoruz. Ürün kodlarını adetleriyle birlikte ilgili kutulara yazıyoruz. Ürünlerin stokta olup olmadığı sağ tarafta görülebiliyor. Yazdığımız tüm ürünler stokta mevcut. Aşağıdan sepete ekle yazısına tıklıyoruz. Ürünlerimiz alışveriş sepetimize eklendi. Siparişimizin kargo ile adresimize gelebilmesi için gönderi şekli olarak 99 kargo adrese teslim seçeneğini işaretliyor, ileri yazısına tıklıyor ve evet yazısına tıklayarak seçimimizi onaylıyoruz. Takip eden ekranın alt kısmında kargo için adres seçimi bulunuyor. Ev, iş gibi birden fazla adresimiz varsa bu kısımdan kargonun gelmesini istediğimiz adresi seçebilir veya gerekiyorsa yeni adres ekleyebiliriz. İleri yazısına tıklayarak devam ediyoruz. Geldiğimiz ekran siparişimizin son adımıdır. Bu ekranda alışveriş sepetimizde eklediğimiz ürünlerin dışında broşür, katalog veya önceki siparişlerimizde hak ettiğimiz kampanya ürünleri gibi ekstralar bulunabilir. Listelenmiş tüm ürünleri alış ve satış fiyatları ile birlikte görebilir, kontrol edebiliriz. Ücretsiz eklenenler için fiyat kısmında 0 TL yazacaktır. Gelecek aya ait bir adet katalog siparişimize ücretsiz olarak eklenmiştir. Ayrıca tüm siparişlere indirimli beşli katalog seti otomatik olarak eklenmektedir. Eğer beşli katalog setini satın almak istemezseniz sol alttaki siparişi düzenle yazısına tıklayarak siparişinizden çıkartabilirsiniz. 100 BP'nin altındaki siparişlerde kargo ücreti alınmaktadır. Siparişinizin kaç BP olduğunu ve tutarını sağ altta görebilirsiniz. Kargo ücreti ödemek istemezseniz geri yazısına tıklayıp hızlı sipariş formu üzerinden ürün ekleyerek siparişinizi 100 BP'ye tamamlayabilir veya 729.000 ücret sıfırlama kodunu girebilirsiniz. Ücret sıfırlama kodu ile Oriflame'in o ay için belirlediği promosyon ürününü satın alarak kargo ücreti ödememiş olursunuz. Ödemenizi anlaşmalı bankalara veya PTT'ye 21 gün içerisinde vadeli olarak yapmak isterseniz vadeli öde seçeneğini işaretleyerek, kredi kartı ile vade farksız 4 taksitle yapmak isterseniz kredi kartı ile öde seçeneğini işaretleyerek siparişinizi sonlandırabilirsiniz.